El Aksa platformu Gazze'de yaşananlara dikkat çekmek amacıyla 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda Gazze Ribatı programı düzenledi. Etkinlikte Kur'an-ı Kerim okunurken konuşmalarda direniş ve imanın önemine vurgu yapıldı.
El Aksa platformu İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarına dikkat çekmek ve kamuoyunda farkındalık oluşturmak amacıyla etkinliklerine devam ediyor.
Allah Azze ve Celle hangi durumlarda bir toplumu başka bir toplum
Bu kapsamda 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda Gazze Ribatı adıyla bir program gerçekleştirildi. Programa çok sayıda vatandaş katıldı. Etkinlikte İmam Hatip Lisesi öğrencisi Furkan Acar, Gazze'de yaşamını yitiren siviller için Kur'an-ı Kerim okudu.
على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم.
Programda konuşan AB Hayat Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Abdülbaki Çağatay, yaşanan savaşın uçakları olanlarla duaları olanlar arasında sürdüğünü belirterek, zaferin ancak sağlam bir iman ve direnişle elde edileceğini söyledi.
Bu savaş ma'rakatun beyne zulmi vel adl. Zulüm ile adaletin çarpıştığı, savaştığı, kapıştığı bir savaştır. Beynel kahri vel hak. Hak ile kahrın, zorbalığın ve diktatörlüğün, hak ile batılın kapıştığı, çarpıştığı, savaştığı bir harptir. Uçakları olanlar ile duaları olanların arasında gerçekleşen bir savaştır. Zafer sayılarla gelmez. Zafer tanklarla, uçaklarla gelmez. Zafer sağlam akideyle, sağlam imanla ve sağlam bir direnişle zalimin karşısında durduğunuzda gelir.
Program kılınan yatsı namazı ile kunut duasının okunmasıyla sona erdi.
Allahümme erham ümmetena, Allahümme erham ümmete Muhammed, Allahümme gfir li ümmeti Muhammed.